Merhaba sevgili Beşiktaşlılar, Transfer Sports kanalında ben Ferah Uzundurukan ve Zeki Uzundurukan her zamanki gibi Beşiktaş'a dair transfer haberleriyle, gündemiyle, gelişmeleriyle sizlerin karşısındayız. Evet, Beşiktaş sağ bek arıyor, sol bek arıyor. Semih Kılıçsoy'a bir teklif geldi, o teklif geri çevrildi. Yusuf Yazıcı adı geçiyor Beşiktaş'ta ve daha neler neler, hepsi nerede? Başucu kanalınız Transfer Sports'ta. Selam Zeki Bey.
Selamlar bütün Beşiktaşlılara da, başucu kanallara Transfer Sports'tan selamlar, sevgiler iletiyorum. Tabii ki e, yorucu geçiyor günler. E, uyku dışında hep transfer haberleri e, ile yoğruluyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yorgunsun.
Her an hep yeni bir gelişme oluyor. İşte milli takım sürecinde transferde çok gaza bastı takımlar. Fırsat transferleri kolluyorlar. İşte Cuma günü transfer dönemi Türkiye'de bitiyor ama şimdiden e, takımlarımız Ocak ayına bazı isimleri bıraktılar. E, onları da enine boyuna ilerleyen günlerde değerlendireceğiz. Ocak ayı da yine hareketli geçecek gibi duruyor. Beşiktaş e, e, Aboubakar'dan kurtuldu. Aboubakar Hatayspor'a gitti.
Evet.
Ama ücretinin büyük büyük kısmını Beşiktaş'ın ödeyeceği belirtiliyor. Çünkü Hatayspor dört yüz bin euroluk kısmını ödeyeceğimiş, ödeyeceği, ödeyecekmiş yıllık alacağının. Sonuçta Aboubakar üç milyon eurodan fazla para kazanıyordu Beşiktaş'tan. Olsun, yine de e, Aboubakar'dan kurtulmuş oldu. Kontenjana yer açmış oldu Beşiktaş ve sol bek sağ bek arayışları sürüyordu. Ve Mario Rui ismi, Mario Rui ismi ciddi bir şekilde dillendirilmeye başladı. Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın e, İtalyan basında artık iddiaları ayyuka çıkardı ve Beşiktaş'ın Napoli'den Mario Rui'yi kiralamak üzere olduğunu yazan e, İtalyan basını e, burada bu haberleri yapmaya başladılar. E, Mario Rui olarak Portekizli sol bek, e, Napoli ile sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor ve e, sol bekin Napoli'den ayrılacağı ve Beşiktaş'a gideceği vurgulanmaya başlandı. Beşiktaş oyuncuyu bedelsiz olarak kadrosuna katmak istiyor ve transferinde yakın bir zaman içinde noktalanacağı. Zaten Cuma günü transfer dönemi bitiyor. Geçen sezon otuz altı maça çıkıyor Mario Rui. İki asistlik katkı yapıyor. otuz yaşında on bir kez de Portekiz milli takımının formasını giydi. Ee, bunu söyleyelim. Bedelsiz olarak istiyor Beşiktaş. O güzel. İnşallah bu şekilde gerçekleşir. Ee, İskoçya'dan da bir sağ bek konuşuluyor Beşiktaş için. Sağ bek konusunda da e, girişimlerini hızlandıran Beşiktaş'ın, hani orada Svensson konusunda soru işaretleri var hala çünkü. İskoçya Premier Lig ekibi Glasgow Rangers'ta forma giyen James Tavernier'in transferini bitirmek üzere olduğu söyleniyor. Tavernier ile ilgili zaten burada çok konuştuk, haberler yaptık, e, videolar çektik. otuz iki yaşındaki e, Tavernier'in e, transferi bitmek üzere olduğu söyleniyor. bir seksen iki boyunda oyuncu. E, Ve Beşiktaş'ın bu transferde mutlu sona yakın olduğu söyleniyor. İngiliz basınında haberler yer alıyor. Ee, Suudi Arabistan'dan da teklifler gelmişti oyuncuya ama gitmedi Suudi Arabistan'a. Ee, ve oyuncu Beşiktaş'a gelebilecek deniyor. Yine Semih'le ilgili az önce senin söylediğin gibi bir teklif gelmişti.
Evet.
Aston Villa'dan on beş milyon euroluk teklif. Beşiktaş hiç değerlendirmeden Semih Kılıçsoy satılık değil ifadesini kullandı. Yusuf Yazıcı ile ilgili iddialar var. İşte Lille'de sözleşmesi bittikten sonra şu anda serbest statüde ve Beşiktaş Yusuf Yazıcı ile görüşmüş. Şartlarda, yani Beşiktaş'ın istediği şartları Yusuf Yazıcı'nın kabul etmesi durumunda Beşiktaş'a gelebileceği iddia ediliyor. Aboubakar Hatayspor'a gitti ve Beşiktaş'ta dediğim gibi şu anda yoğunlaşılan konu sağ bek ve sol bek transferi.
Evet.
Bu konuda da gün içinde, bugün gün içinde hafta başı olduğu için yeni gelişmeler olabilir. Cuma'ya kadar da Cuma günü transferin son günü on üç Eylül. Bir sol bek. Ben aslında sol bek, yani belki alternatif ama Masuaku çok iyi bir sol bek. Kim ne derse desin. Ee, Svensson konusunda katılıyorum. Çünkü şu anda evet takım iyiyken Svensson da iyi görünüyor ama e, uzun maratonda Svensson'la da bu iş gitmez. Oraya bir sağ bek gerekiyor.
Şimdi e, Abidin Akbaş sevgili takipçimiz demiş ki e, biz dün Mane'yi verdik biliyorsun.
Tabii Mane ile ilgili bugün yeni bir gelişme olmadı ama Beşiktaş Mane'yi e, Suudi Arabistan kulübü Al Nassr e, ücretinin yarısını e, karşılarsa, çünkü yirmi milyon euro alıyor.
Mane ile ilgili bir video çektik. Evet. Yarısını.
Yani on milyon euro e, seve seve verilir Mane'ye.
Evet.
Mane şampiyon yapar çünkü Beşiktaş.
Evet, zaten Beşiktaş taraftarı da Mane adı geçince bile gerçekten çok heyecanlanmış.
Evet.
Yani birçoğu da ümitsiz, gelir mi bize Mane, ama gelirse aynen herhalde herhalde gelir.
Gelir, niye gelmesin? Immobile geldi, Rafa Silva geldi. İki dünya yıldızı geldi.
Hele ki şimdi onların varlığıyla, aynen bu isimlerin varlığıyla artık daha kolay bence de.
Avrupa'ya dönmek istiyor bir de oyuncu.
Abidin Akbaş da demiş ki Mane transferi gerçekleşirse Beşiktaş sol kanatta uçar. Emeğinize yüreğinize sağlık demiş.
Teşekkür ederiz.
Abidin Bey çok teşekkür ediyoruz. İyi bir takipçimizdir bizim. Yine Berk Doğan Berk demiş ki Mane gelirse Beşiktaş'ı tutamazlar. Gol rekoru kırılır. Ee, evet şimdi Engin Topçu selamlarımızı iletiyorum. Ee, dünkü videoda ben demiştim ki golcüye ihtiyaç yok aslında, pek yok demiştim. Yani e, çünkü Beşiktaş'ın e, forveti güçlü, Rafa'sı var, işte Rafa Silva'sı var, Immobile'si var. Ancak e, ben evet şunu da sormak istiyorum Engin Bey, e, gerçekten burada haklısınız. Beşiktaş'ın çok iyi bir kadrosu var ama Yedekte geniş bir kadrosu yok.
Yok.
Evet, ola ki Rafa Silva sakatlandı, Immobile sakatlandı, Allah korusun veya kart, kart görmeleri durumunda gerçekten hani onu düşündüğümüzde mevcut kadro çok iyi ama çok geniş bir kadro yok.
Evet.
Yani Beşiktaş yedeklerini de e, aynı kalitede ve geniş tutmalı sence. Ne diyorsun?
Tabii ki Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre geniş kadrosu zayıf.
Evet.
Yani ikinci kadrosu zayıf. Ee, Beşiktaş'ın tabii ki e, Ciro Immobile çok büyük bir santrafor. Allah hiçbir oyuncuya sakatlık vermesin.
Allah korusun, evet.
Öyle bir durumda orada Mustafa Hekimoğlu var, Semih Kılıçsoy var ama en Rafa şimdi çünkü Aboubakar da gitti. Orada oynatabileceği oyuncu yani ya da Beşiktaş'ın tek avantajı gizli bir golcüsü var. Rafa Silva. Rafa Silva yirmili gollere ulaşır bu sezon ama e, eğer öyle bir durum olursa ve iddialı bir şekilde kendini Ocak ayına atarsa Beşiktaş Ocak ayındaki ara transfer döneminde bir santrafor daha alır. Ama henüz transfer dönemi bitmedi. Bence de santrafor bölgesine iyi bir e, forvet transferi yapabilir Beşiktaş. Yapmalı santrafor çünkü bakıyorsun El Nesri, Dzeko. Diğer tarafta Osimhen, Icardi, Batshuayi.
Tabii onların yedekleri evet
Yani o, onlar olağanüstü hepsi. Beşiktaş'ın da alternatifi yani Immobile'ye yakın bir santrafor daha alırsa çok çok iyi olur.
olması lazım.
Belki de alacaklar.
Evet. Engin Topçu da zaten takımıyla ilgili bunun derdine düşmüş.
Tabii.
Yani Immobile sakatlandı, ne yapacak bu takım ya demiş.
Doğru.
Ee, doğru diyorsunuz, haklısınız.
Doğru bir tespit.
Ee, büyük takımlar yedek kadrolarında büyük ve aynı oranda kaliteli tutmalı. Umarız bu konuda da hızlıca hareket eder Beşiktaş.
Evet.
Erhan Saygı demiş ki ön libero olarak oynayacak oyuncu var mı? Katı defans yapan takımlara karşı bu şart demiş. Bu kadar golcüye ihtiyaç yok demiş. Bu da bir bakış açısı. Sağ bek, sol bek, ön libero konusu atlanmamalı demiş.
A Ön libero en, Türkiye'de şu anda en sert, en güçlü ön libero El Musrati bence. Al Musrati e, hem orta sahayı ayakta tutuyor, Gedson Fernandes'in verimini artırıyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Hem de savunmanın önünde bir dalga kıran. O iki kişilik oynadığı için ön libero konusunda e, kafanızda soru işareti olmasın ama e, dediğim gibi e, onun da performansını sezon boyu yayması lazım. Ligde, Avrupa'da, Ziraat Türkiye Kupası'nda üç cephede olduğu için Al Musrati Beşiktaş'ın pamuklara sarması gereken bir oyuncu. Alternatif şu an için takımda yok bence.
Evet, evet. Yani e, yine de biz her ne kadar e, Beşiktaş iyi transferler, çok transferler yaptı desek de şu anda görünen de evet halen transfere ihtiyacı var Beşiktaş'ın da.
Yani diğer takımlara, şampiyonluk adaylarına baktıklarında hani Beşiktaş'ın kadrosu, işte Trabzonspor'un kadrosu, ilk on birleri iyi ama ikinci ilk on birleri tartışılır.
Baktığında. Evet. Evet.
Ama Galatasaray'la Fenerbahçe'nin e, ikinci on birleri tartışılmaz.
Çok geniş.
Orada çok ikinci bir şampiyonluğu oynayacak takımlar çıkarabilirler.
Evet.
Takım çıkarabilir Beşiktaş, şey Fenerbahçe ve Galatasaray.
Kesinlikle doğru. Yusuf Yazıcı ile ilgili siyah beyazlı takipçilerimize sormak istiyorum. Yusuf Yazıcı'nın ismi Galatasaray'da da geçti. Uzun süredir de yani sezon sonu itibariyle de boşta Yusuf Yazıcı. Beşiktaşlar Yusuf Yazıcı'yı takımda görmek ister misiniz? Yusuf Yazıcı ile ilgili sizlerin görüşünü merak ediyorum.
Şunu söyleyecekler. Yusuf Yazıcı tabii ki e, çok klas bir oyuncu özellikleri itibariyle ama e, koca yazı yaylalarda, işte Trabzon'da gezerek geçirdi.
Evlendi de
E, tabii ki tatilin keyfi bambaşka ama hazırlık kampı geçirmedi. Yani Yusuf Yazıcı'nın oynayacak duruma gelmesi iki ayı bulur.
rehavete girdi biraz.
İki ay, iki ayda da çok şey kaçırır. O yüzden şu anda hem Galatasaray hem de Beşiktaş sıcak bakmıyordur diye düşünüyorum. Çünkü oyuncu hazırlık kampı geçirmedi.
Evet.
Maç oynamadı. Her maç eksiği var. Hazırlık kampı geçirmediği için idman eksiği var. Kilo almıştır. Yağ oranı artmıştır. Bir sürü bunun ıvırı zıvırı var.
Evlilik rehaveti de var. Tabii ki olsun, ben gene de yorumlarınızı merak ediyorum. Sevgili Zeki Bey, yorgun argın.
Yani Beşiktaş şunu söylemiş. Bizim istediğimiz şartları kabul edersen gel, buyur gel.
Evet.
Ama hani çünkü eli güçlü değil Yusuf Yazıcı'nın. Niye? Dediğim gibi bir takımda oynamıyor şu anda ve yaz hazırlık kampı geçirmedi, idman yapmadı, yazı gezerek, gezerek geçirdi.
Tabii tabii tabii.
O yüzden de Beşiktaş'ın şartlarını kabul ederse Beşiktaş'ta oynar.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son derece yorgun bir gün olmasına rağmen Zeki Bey beni kırmadı.
Tabii.
Transfer Sport.
Beşiktaşlılar bizi kırmıyor bir defa.
Evet.
Abone oluyorlar, izliyorlar. Hepsine teşekkür ederiz.
Evet, evet. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Ben onu her zaman söylüyorum. Aslında beklemediğim ölçüde e, kanalı sahiplendiler, destek oldular. Teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizler de sizlerin başucu kanalı olmak için, e, bunu sağlamak için e, fedakarlık yapıyoruz. Bakın böyle bu saatlerde karşınızdayız. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni haberlerde, yeni Beşiktaş'a dair gelişmelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.